Hepinize merhaba arkadaşlar. Köyden, Ordu'dan selamlar. Bugün bayramın birinci günü. Köyde uyandım, üstümü giydim. Birazdan bayram yerine gideceğim. Orada güzel görüntüler almaya çalışacağım size. Ortamı göstereyim. İki gündür hava yağmurluydu. Bugün bayağı güzel şansımıza bayram günü. Aşağı bayram yerine gideceğiz. Güzel bir festival var bugün. Bakalım neler olacak. Görüşürüz. Arabadan indik arkadaşlar. Aşağısı çok kalabalık olduğu için arabayı çekecek yer yok. Yürüyerek gidiyoruz. Arabayı biraz yukarıya bıraktık bayram yerinden. Bayram yerine yaklaştıkça yoğunluk artıyor arkadaşlar. Arabayı çekecek yer yok buralarda. Bu köyün ismi Dereköy diye geçiyor arkadaşlar. Festival burada olacak. Şu ileri tarafta. Birazdan oraya gideceğim. Yol üzerinde böyle manzaralar var. Bulutlar bayağı güzel çıkıyor. Herkes bayram yerine gidiyor. Festival alanına geldim arkadaşlar. Tarihi Fizme Dereköy Ramazan Bayramı şenlikleri. Böyle satıcılar var. Her tarafta bir şeyler satılıyor. Buranın köfte ekmeği meşhur. Güreş yeri karşıda. Güreş öğlene doğru başlıyor. Her yıl geleneksel güreş şenlikleri oluyor burada. Sıcak yeri göstereyim arkadaşlar size. Güreş burada oluyor. Daha güreş başlamadı. Saat şu an on civarı. Birçok ünlü güreşçi burada güreşiyor. Ramazan Bayramı'nın birinci günü güreş oluyor. Burası loca. Şu gördüğünüz kürsüden güreşi sunacaklar. Güreş yapılacak yerin diğer tarafı arkadaşlar. Size buraları göstereyim. Güreş başlamadığı için sakinlik var şu anda. Karşı alanlar. Saat on ikiye yaklaşıyor arkadaşlar. Burada güzel bir köpek var. Zaman olursa buraları da gezdiririm size. Şurası köprü. Güzel bir tahta köprü yapmışlar. Gitgide daha da kalabalıklaşıyor.
Ben de röportaj yap, Burakcan, ben de röportaj yap, Burakcan.
Bayram yerinde kuzenimleyim arkadaşlar. Dere kenarında birazcık vakit geçiriyoruz.
Videoya başladığım odadan herkese günaydın. O izlediğiniz bayram görüntüsünden sonra beş gün geçti. beş gündür havalar öyle bozuktu ki şu karşı manzarayı hiçbir şekilde göremiyorduk. Şimdi manzarayı da göstereceğim. beş gün boyunca full evdeydik. Herhangi bir şey yapmadık. Bir yerlere gitsek yaylaya olur, denize olur. Çekecektim onları. Ama dedemlerin odasındayım gördüğünüz gibi. Birazdan Ankara'ya yola çıkacağız. Burada bir hafta durduk. İsmi Çakır arkadaşlar. Köyümüzün köpeği, av köpeği, çok tatlı. Bu köpeği köyde fındık topladığım videosunun sonundaki kesitten görebilirsiniz. O zaman da çekmiştim. Arkadaşlar çatı katında, dedemlerin çatı katında, aşağı buradan iniliyor. <laughs> Merdivenler bayağı dik. Uyku sersemiyle biraz toparlayarak gitmişliğim var yani. Dedem balcılıkla uğraşıyor. Köyümüze bal ve fındık oluyor. Burası çatı katı, biraz dağınık.